Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl video çekildiğini göstereceğim size. Buradan ilk başta Google'a girip OBS yazıyoruz. OBS indir yazıyoruz. Buradan buraya çıkıyoruz ilk çıkana. Yani bu araba tekerleğine benzeyen şeye tıklıyoruz. Kurucu indire basıyoruz. Buradan indiriliyor. Arkadaşlar, buradan her şeyi oradaki çıkan her şeyi kabul ediyorsunuz. Arkadaşlar. Sonra size şöyle bir şey göstereceğim. Şuradan çıkalım. OBS. OBS. Yine de var. Arkadaşlar, burada sizde normalde böyle bir ekran çıkacak. Siyah ekran. Bakın benim yaptığım gibi şöyle. Yani buradan gözüküyormuş. Arkadaşlar, buradan sahneye bas. Burada kaynaklar var ya. Buna sağ tık atacağız. Ekleye basacağız. Ekran yakalamaya basacağız. Tamama basacağız bir de. Bir de yakalanacak bir ekran seçin diyor. Şuraya basıyoruz ve buradan birincil ekranı seçiyoruz arkadaşlar. Burada ekranımız yayınlanıyor. Kaydı başlat deyince zaten kayıt başlanıyor arkadaşlar. Sonra size YouTube'dan nasıl video çekildiğini göstereceğim. Çıkalım şuradan. Arkadaşlar, burada yukarıda solda yükle yazıyor. Ona basıyoruz. Dosya seçiyoruz buradan herhangi bir. Yani sizin buradan videolara gelip o videoyu çektiğiniz dosyayı seçiyorsunuz. Mesela ben şu dosyayı seçeyim mesela. Arkadaşlar. Burada istediğiniz bir başlığı atabiliyorsunuz böyle. Sonra buradan kapak fotoğrafı da şey yapabiliyorsunuz internetten veya kendiniz yaparak. Buradan yaş kısıtlamasını gösteriyor. Biz buradan istediğinizi seçebilirsiniz ama ben hayır çocuklara özel değil seçiyorum. İleriye basıyoruz. Bitiş ekranı ekliyor. Buradan böyle bitiş ekranları ekleyebilirsiniz. İleri, kontrol, gönüllülük. Tamamdır arkadaşlar. Buradan herkese açık basıyoruz. Yayınlaya bastığımızda video YouTube'a yüklenecek. Arkadaşlar, ben şu yüklemeyi iptal et. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz. Bay bay.